Bugün konuğumuz Denver Metropolitan Eyalet Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden Profesör Robert Hazan. Programımıza hoş geldiniz Sayın Hazan. Teşekkür ediyoruz bize zaman ayırdığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Evet, NATO zirvesiyle ilgili ayrıntılara geçmeden önce Türk-Amerikan ilişkilerine değinelim. Türkiye'de yeni bir siyasi tablo var. Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı oldu. Ahmet Davutoğlu Başbakanlığı üstlendi. Bu yeni dönemde Washington'la ilişkiler nasıl gelişir sizce?
Şu anda şunu söylemek isterim. Bence Washington'la ilişkiler ilerleyecek ve Türkiye ve Amerika ilişkileri artacak. Yani pozitif bir şekilde artacak. Bence bu konuşmadan iyi sonuçlar alınacak.
Evet, yani ilişkiler gelişecek diyorsunuz. Zirvenin belki de en önemli konusu IŞİD terör örgütüyle mücadeleydi. Başkan Obama zirve öncesi IŞİD'i yok edeceğiz demişti. Dışişleri Bakanı John Kerry bir koalisyon oluşturmaya çalışıyor şimdi. Savunma Bakanı Chuck Hagel da haftaya Türkiye'ye gidiyor. Türkiye-Suriye sınırındaki kontrollerin azlığı nedeniyle yabancı cihatçıların geçişine göz yumduğu gerekçesiyle eleştiriliyor. Türkiye, Amerika'nın kurmak istediği koalisyona katılır mı sizce?
Katılacak. Fakat şunu söylemek isterim. Yani katılmanın şartları nedir? Bu görüşülecek, tartışılacak ve şu anda Amerika'nın IŞİD'e karşı dış politikası konuşmalarla organize ediliyor. Yani şu anda bence Amerika'nın NATO ülkeleriyle ve Türkiye ile yani tartışmalar da olacak. Yani herkes bu ne yapılacağı hakkında bir sonuca varmış değil. Yani bunu iletmek isterim. Bu çok zor bir durum. Fakat benim anladığım kadarıyla NATO'nun 28 üyesi de Türkiye dahil olmak üzere artık bu durumu çok ciddi bir şekilde anlıyor. Bu terör örgütlerine karşı artık bence NATO'nun yani kesin bir anlaşmaya varması mümkün.
Evet. İngiltere'de yapılan ve Başkan Obama'nın da katıldığı NATO zirvesinde liderler Ukrayna ile savunma işbirliğini güçlendirmeye ve Kiev hükümetine daha çok yardım etmeye de karar verdi ama beklendiği gibi askeri yardım konusunda karar çıkmadı. Amerika'nın ve Avrupa'nın, dolayısıyla Başkan Obama ve NATO'nun Ukrayna politikasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Rusya'ya uygulanan yaptırımlar sizce yeterli oldu mu?
O politika, o Amerika'nın o dış politikası da çok zor. Çünkü Amerika'nın Rusya ile ilişkileri, Türkiye'nin Rusya ile ilişkileri, Avrupa'nın Rusya ile ilişkileri önemli ilişkiler. Şimdi tabii ki bu durum çok zor bir durum. Çünkü ekonomik avantajları gerek Amerika'nın, gerek Avrupa'nın, gerek Türkiye'nin bunların yani zayıflamaması lazım. Yani çünkü bu hem dünya ekonomisi için ve her ülke için Avrupa'da çok önemli. Bence bu biraz daha dikkatli olacak. Bu askeri veyahut da Amerikalıların dedikleri gibi sanctionlara dikkatli bir şekilde, daha dikkatli bir şekilde bir yaklaşım olacak.
Evet, NATO zirvesinde bir önemli konu da Afganistan'dı. 28 NATO üyesi ülkenin liderleri zirveye devam ederken Afganistan'da yeni intihar saldırıları oldu. Amerika Afganistan'dan çekilmeye hazırlanıyor. Obama yönetiminin Afganistan politikası sizce sonuç veriyor mu?
Maalesef iyi bir sonuç vermiyor. Fakat şunu söylemek isterim ki artık Amerika'nın Afganistan dış politikası böyle kalacak. Amerika'nın Afganistan'a yani bu intihar saldırılarına karşı bir askeri cevabı olmayacak gibi görüyorum. Amerika artık bir superpower olarak yorgun bir superpower. Yani artık Orta Doğu bu IŞİD terör örgütlerine karşı NATO'yu organize etmek bence daha önemli bir seviyeye yükseldi. Afganistan biraz daha değişik bir görüşüm olarak görüyorum bunu.
Evet, yani öncelikleri değişti diyorsunuz Amerika'nın şu noktada.
Evet, evet, evet.
Peki sizce IŞİD Orta Doğu, Türkiye ve dünya için ne kadar büyük bir tehdit? Irak ve Suriye'deki siyasi istikrarsızlık IŞİD'in güçlenmesini mi sağladı? Birçok uzmanın söylediği gibi. Bu konuda görüşlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi IŞİD'in ne kadar kuvvetli olduğunu şu anda anlamak zor. Çünkü IŞİD'in en büyük problemi, terör örgütü olarak en büyük problemi Amerika'yı provoke etmesidir, Türkiye'yi provoke etmesidir, NATO'yu provoke etmesidir. Şimdi yani Amerikan ve NATO politikası olarak görüyorum ben bunu ve NATO'nun ve Amerika'nın ve Türkiye'nin IŞİD'e karşı bir bir anlaşmalı yaklaşımı, yani dış politikası olması bence IŞİD'e çok çok zarar verici bir sonuç getirecek.
Evet. Başkan Obama bugüne kadar hep başka ülkelere asker gönderme seçeneğine karşı çıktı. Bunu Suriye'de gördük, Irak'ta gördük, başka ülkelerde gördük, Ukrayna'da gördük. Amerikan halkı kuşkusuz bir savaş yorgunluğu yaşıyor ve askerlerin eve dönmesini istiyor artık. Ekonomi de daha yeterince güçlenmiş değil. İç siyaset açısından bakarsak Kasım ayındaki kongre ara seçimlerinde demokratlar ve cumhuriyetçiler için sizce nasıl bir tablo çıkar ortaya?
Bence demokratlar ve cumhuriyetçilerin iç politika ile ilgili büyük problemler ve büyük anlaşmazsızlıkları var. Bence dış politika o kadar büyük bir konu olmayacak. İç politika durumları, ekonomi, sosyal gelişmeler daha önemli bir rol oynayacak ve şu andaki durum bence cumhuriyetçilerin belki kazanma şanslarının daha yüksek olduğunu hem Amerikan Kongresi'nde hem de valilik seçimlerinde yani büyük kazançlar sağlayabileceğini gösteriyor şu anda.
Peki Amerikan Kongresi haftaya çalışmalarına başlıyor. Gündemdeki önemli konuların başında Meksika sınırındaki kaçak göçmen krizi de geliyor. Bu konuda nasıl gelişmeler bekleyebiliriz sizce?
Bu konu bence hem sosyal hem ekonomik açıdan büyük bir konu. Bu yalnız Amerikan liderlerinin değil, halkının da çok dikkatle takip ettiği ve hele bu çocukların yani sınırı geçip burada sağlıklı bir şekilde yaşamaları, bunlar çok önemli konular. Bence bir tek bu konu üstünde demokratların kazanma, yani eğer demokratların kampanyaları bu işe yaklaşımlarını iyi bir şekilde Amerikan halkına açıklayabilirse, çünkü bu insan hakları kavramında demokratların konuştuğu bir konu. Yani demokratlara muazzam bir avantaj getirebilir Kasım seçimlerinde.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Profesör Hazan. Sevgili izleyiciler, bu akşam konuğumuz Denver Metropolitan Eyalet Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden Profesör Robert Hazan'dı. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.